İzleyenler, bir bağlantı gerçekleştireceğiz. Spor yorumcusu ve bir dönem benim de birlikte çalıştığım Ersin Sezer şu an bizlerle birlikte. Kendisiyle Fenerbahçe Bodrum Futbol Kulübü maçı öncesi böyle bir sohbet gerçekleştireceğiz. Ersin, hoş geldin. Seni tekrar görmek çok güzel. Nasılsın?
Hoş bulduk Seçil. İyiyim. Umarım sen de iyisindir. Seninle olmak da tekrardan bir şereftir bana diyeyim.
Çok teşekkürler. Ben de iyiyim. İşte yine bu ekranda bir araya geldik. Seninle birlikte. Çok yayınımız olmuştu, bağlantılarımız vesaire. Bir yenisini de buraya ekleyelim, bu sayfaya ekleyelim. Şimdi Ersin, tabii ki gelen soruları da yönelteceğim sana ama izleyicilerimiz de seni gördükçe sorularını soracaktır diye düşünüyorum ama ben ilk kendi sorumu sorayım. Bu akşam Fenerbahçe, evet derbi haftasındayız ama Fenerbahçe'de Bodrum Futbol Kulübü ile karşı karşıya gelecek.
Tabii.
Tabii Sarı lacivertlilerde şimdi düşünülen şey hafta içerisinde Manchester United'la oynanan maçta ortaya konulan oyunun ardından ligde nasıl yürüneceği bu yolda. Şimdi sen hem Manchester United maçını da baz alarak bu maç hakkında neler söylersin? Şöyle genel bir sohbette başlayalım.
Tabii Fenerbahçe'de lig mesaisi yeniden başlıyor. Manchester United'da çok kanalize olan bir camia vardı haklı olarak. Çünkü işin geçmişinde Jose Mourinho olsun, Fred, Amrabat, Altay Bayındır birçok farklı detay vardı. Oradan dönen beraberlik aslında iki tarafı da üzmedi. Hem Erik ten Hag görevde kalmaya devam etti. Hem Jose Mourinho Fenerbahçe'nin iyi oynadığı bir maçta sahadan beraberlikle ayrıldı. Fenerbahçe geçmişteki sonuçlarına bakınca Manchester United beraberliğine sevinecek bir takım kesinlikle değil. Ama burada taraftarın bence oyundaki ilerlemeyi görmesi anlamında aslında Mourinho maçın kaybedeni değildi. Ama bunların bir anlam oluşturması için, anlamlı gelmesi için şimdi dönüp artık Bodrum maçını tartışmasız kazanman lazım. Çünkü Manchester United'ın özellikle ilk yarısında Fenerbahçe 1-0 geride girmesine rağmen sahada iyi oyun vardı. Skora da yansımayan ama istatistik kağıdına yansıyan bir oyundu bu. Bodrum maçında Bodrum'un da performansını göz önüne alırsak ki ligde 3 galibiyet, 1 beraberlik, 5 yenilgideler. Ligde son 2 maçtır gol atamıyorlar. Kadroları ligin idare eder seviyesinde bir kadrosu. Yani kısaca Kadıköy'de Fenerbahçe'nin zorlanmadan geçmesi ve yarın derbiyi beklemesi gereken bir maç var önünde Fenerbahçe'nin.
Peki şimdi Manchester United maçında Yusuf En-Nesyri gol kaydetti biliyorsun. Şimdi evet, gelen sorularda da senin tercihin işte Edin Dzeko mu En-Nesyri mi? En-Nesyri'nin oyunu hakkında neler söylersin? Bunlar soru olarak gelmeye başladı. Çünkü Jose Mourinho evet çok önemli bir isim. Sadece Fenerbahçe'ye değil Türk futboluna katacaklarını da hep merak etmiştik sezon başında. Ve onun da istediği ilk isimlerden biriydi biliyorsun Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri ile ilgili neler söylersin? Tercihin hangisinden yana olur? Dzeko mu En-Nesyri mi?
Şöyle, Dzeko'ya büyük saygı duyarak takımın kaptanı olduğunu belirterek bu cümleyi kurmalıyım. Fenerbahçe şampiyonluğa doğru yürüyecekse bu En-Nesyri'yle olacak, çok net. Neden? En-Nesyri'nin gol yelpazesi daha geniş, maça dair verebilecekleri süre, dakika bakımında enerjisi daha yüksek. En-Nesyri size havadan da atabilir, yerden de atabilir. Size farklı bir yelpaze sunuyor. Dzeko, 2-3 yıl önceki Dzeko'yu hiç kimseyle karşılaştırmam. Çok üst seviye bir forvet ama sahada 90 dakikayı çıkarmakta yaşı sebebiyle doğal olarak zorlanıyor. Dzeko'yu bir alternatif olarak görürse, bir hamle oyuncusu olarak görürse Fenerbahçe bence önü çok daha fazla açılacak.
Hı hı.
Ve En-Nesyri konusunda bonservisi de çok eleştiriliyor, kabul. Ama 1-2 yıl öncesine kadar 40-45 milyon eurolardan bahsettiğimiz bir oyuncuydu En-Nesyri. Ve sözleşmesinin son senesinde olmasa Sevilla gibi bir kulüp zaten 20 milyona da vermezdi En-Nesyri'yi. Arap Yarımadası'ndan bu tarz teklifler de vardı.
Hı hı.
Ya 31 yaşındaki Füllkrug'un 31 milyon euroya Premier Lig yaptığı bir transfer döneminde 20 milyon euroya aldınız. Tabii ki sakattı, tabii ki antrenman geçirmedi ama ısrar bence Bodrum maçına da gereken o. Israr En-Nesyri'yi daha yukarıya atacaktır.
Peki şimdi yapılan bir diğer karşılaştırma da ben çok doğru bulmasam da sana sormak istiyorum. İsmail Kartal'la Jose Mourinho karşılaştırması. İşte ilk Trendyol Süper Lig'de şu an 10. hafta içerisindeyiz. Bir haftayı da bay geçtiğini düşünelim. Oynanan tüm karşılaşmalara baktığımızda bir İsmail Kartal, Jose Mourinho karşılaştırması yapılıyor. Sen bu karşılaştırmaları doğru buluyor musun? Yoksa benim gibi ya şu fikri paylaşır mısın? Bunu yapmak için henüz erken der misin?
Şöyle, bu noktada şu karar çok değerli. Fenerbahçe sezon başında bir seçime gitti. Önünde iki yol vardı. Ya İsmail Kartal'la devam edecekti. Geçen sene 99 puan toplamış, 99 gol atmış İsmail Kartal'la ya da Jose Mourinho gibi bir figür getirecekti. Burada yönetim kararını verdi. İsmail Kartal Fenerbahçe ne zaman işi düşse, ne zaman lazım olsa koşa koşa geldi. Gerek futbolculuğunda gerek teknik direktörlüğünde her zaman sıkıntılı anlarda taşın altına elini koydu.
Hı hı.
Ama bu bir karar yönetimin ve şu an bu kararı karşılaştırmak Fenerbahçe'ye zarar verir. Çünkü o ana geri döndüremez Fenerbahçe. Ve şu an mesela şunu görüyorum. Jose Mourinho ile yollar ayrılsın, İsmail Kartal geri getirilsin. Bu daha büyük yanlış olur. Neden? İsmail Kartal'ın kurduğu bir kadrodan bahsetmiyoruz. Ve sezon başında sen onun yerine başka birini tercih etmişsin. Şimdi kadroyu başkasına kurdurmuşsun. O başkasına kurdurduğun kadroyla İsmail Kartal'a dön başarılı ol demek haksızlık olur. Bu yüzden Fenerbahçe bir karar aldı. İyisiyle kötüsüyle kararın arkasında durmak kararsızlıktan daha iyidir diye düşünürüm ben. O yüzden henüz bunun için erken, bir tam sezonun geçmesi lazım ama günün sonunda bir karar alındı ve Fenerbahçe'nin bu kararı samimiyetle devam ettirmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Şimdi şöyle bir soru gelmiş mesaj yoluyla. Bir izleyicimiz senin yapmış olduğun analiz programlarını çok beğeniyormuş bu arada.
Teşekkürler.
Cem Bey, teşekkürünü de iletmiş olalım. Ben de yorumunu iletmiş olayım. Şunu soruyor. Fenerbahçe'nin şu anki oyunu şampiyonluk yarışında Ersin Bey ne noktada görüyor?
Bana göre Avrupa'daki oyun doğru oyun, Türkiye'deki oyun naçizane kendi görüşüm geliştirilmesi gereken oyun. Çünkü Türkiye'de topu rakiple de paylaşarak şampiyon olan takım sayısını ben 31 yaşındayım görmedim. Mutlaka daha dominant bir oyuna doğru kayması gerekecek Fenerbahçe'nin. Mourinho'nun ilk geldiği andaki açıklamalarını hatırlarsınız. Sürekli ne iması yapıyordu? Fenerbahçe'nin oyunu hızlanmalı. Ama sözde olan bu demeci sahada da görmeye ihtiyacı var Fenerbahçe taraftarının.
Hı hı.
Çünkü baktığımızda A, B, C planlarına biraz daha işin bireysel tarafına, Maxi'nin performansına bağlı, merkez forvetin skor üretmesine bağlı bir Fenerbahçe var. Ve işin bu kadar rakip yarı sahada dominant olmadığın formatında senin merkez forvetin her maç gol atması lazım. Dzeko oynasın, El Nesri oynasın. Bunu sağlayamadığında Fenerbahçe her maç sıkıntıya girdi bakın. Özellikle lig performansına bakalım. Ligde Fenerbahçe 3 maçta puan kaybetti. Bence Mourinho'nun en büyük problemi Galatasaray derbisini kaybetmesiydi. Çünkü o derbi kaybedilmese Göztepe'nin nasıl takım olduğunu dün gördük. Samsun'un görüyoruz. Bu deplasmanlardan birer puan çok kötü skor değil. Kurtarır seni. Ama Galatasaray'a iç sahada yenilmenin affı yok ve Fenerbahçe taraftarının gözünde şu an Mourinho'yu tartışılır kılan da aslında o yenilgi.
Ersin, peki son olarak sana sol bek konusunu sormak istiyorum. Şimdi Jayden Oosterwolde'nin sakatlığı sonrası UEFA listesinde de tabii yer alamayan bazı isimler var ve orada Mert Müldür denendi. Biliyorsun, hatırlarsın. Manchester United maçında. Şimdi gözler bu maça çevrildi. Tekrar Süper Lig'e dönüldü. Ve Filip Kostic ismi şu an en güçlü aday. Beklentilerin nedir o noktada?
Şöyle söyleyeyim, Mert Müldür'den öncelikle sol bekte beklentimin üstünde bir performans aldığımı söyleyeyim Manchester United maçında. İşin müdahaleler kısmında iyiydi.
Hı hı.
O Livakovic'e verdiği geri pasla hepimizin yüreği ağzına geldi. Onu ayırıyorum. Ama yani sağ bekte daha fazla hata yapan bir Mert Müldür vardı. Diğer taraftan Kostic hayatı boyunca hiçbir zaman dörtlü bir savunma hattının sol bekini oynamadı. Bence akşam Kostic oynayacak. Onu peşinden söyleyerek başlayayım.
Hı hı. Evet, evet.
Hatta Hamburg'da yaşarken ben Kostic Hamburg'a transfer olduğunda sükseli bir şekilde işte hücum gücümüze büyük katkı verecek ifadeleriyle Alman gazetelerinde transfer olmuştu. Forvet'te oynadı bu arada Hamburg'da. Öyle bir oyuncudan şu an Fenerbahçe dörtlünün sol bekini yaratmaya çalışacak. Ama ya teknik bir oyuncu, top ayağına yakışan bir oyuncu. Bodrum maçında Kostic'i oynatırsınız. Neden? Topu rakip yarı sahaya yıkarsınız. Ortaya döndüğünüz, orta kafa gole döndüğünüz bir senaryoda Kostic'in ortasında Nesri veya Dzeko'nun golüyle skoru bir şekilde alır koparırsınız. Ben Kostic'ten yanayım bu maç özelinde. Sebebi de dediğim gibi topu rakip yarı sahada oynamaya olan isteği bu maç özelinde.
Ersin, geçmiş bir maça yönelik bir soru var. Onu sana sormak istiyorum. Samsunspor maçını yorumlayabilir mi Ersin Bey? Oradaki 2-2'lik beraberlik hakkındaki düşüncem merak edilmiş.
Orada da aslında az önce belirttiğim problem oldu. Şu, Fenerbahçe öne geçtiğinde topu paylaşmayı bıraktı. Ben işin savunma kısmını iyi yapıyorum. Ben gol yemeden işi savunabilirim kısmında Fenerbahçe bu lig için hazır bir konumda değil. Fenerbahçe 2-1 öne geçtiğinde 3-1'i bularak maçı kazanır. 2-2'ye gelir çünkü o maç. Göztepe maçında o çekirge zıplamadı. Kasımpaşa'da zıpladı, aldık 3 puanı ama döndü. Bak Samsun maçında yine zıplamadı o çekirge. Fenerbahçe öne geçince en iyi top tutma şekli topun kendisinde kaldığı ve hücum ettiği şeklidir. Bu kadrolarla başarılı olmuştur Fenerbahçe. Jose Mourinho'nun da ligin dinamiklerine dair bence çözmesi gereken düğümün bu olduğunu düşünüyorum ben.
Soruları iletmeye devam edeyim mi?
Buyurun buyurun.
<laughs> Çok fazla soru var. Mesela Cenk Tosun'la ilgili. Biliyorsun Cenk Tosun, hatta şöyle yorumlar geliyor şu an bana mesaj yoluyla, sezonu yedek kulübesinde tamamlayacak şeklinde. Bir Cenk Tosun analizi istenmiş senden.
Şöyle, geçen sene de Umut Nayır bu şekilde Fenerbahçe'de. Ocak'ta da ayrılmıştı zaten. Forma şansı bulamamıştı. Cenk Tosun daha üst seviye bir forvet. Yani Avrupa'da da oynamış, milli takımın forvetliğini de yapmış. Şu an ligin en çok gol atan forvetlerinden biri lig tarihinin Cenk Tosun. Fenerbahçe'de az forma şansı bulduğuna kesinlikle katılıyorum. Tartışmasız orası. Forma şansı bulamadı. Cenk'i değerlendirebileceğimiz şu an kafalar.
58 dakika falan süre aldı bu arada toplam bugüne kadar.
O kırılma anını söyleyeyim mi sana? Lille'in son dakikasında bir kafası var direkten dönen. O girseydi biraz daha oynardı Cenk ama yani oradan suçlayamazsın Cenk'i. Cenk en iyi vuruşu yaptı orada. Sonrasında ligde de özellikle Fenerbahçe'nin skor üretmesi gereken yerlerde oyuna giremedi Cenk. Ya bu hoca takdiridir, antrenmanı yapan hocadır ama ya ben Cenk'i sadece merkez forvet değil, Fenerbahçe'nin ikili forvete döndüğü yerde ikinci forvet, 4-3-3 oynadığında sol forvet, yani Cenk'in oynayabileceği başka yerler de var. Repertuarı geniş. O yüzden göz ardı ediliyor mudur? Ediliyordur ama günün sonunda onun antrenman yapan da hoca. O yüzden ben olsam daha fazla süre verirdim ama hoca bakıyor o işe.
<laughs> Sen de tam Jose Mourinho vari bir açıklama yaptın ya şu an.
<chuckles> Öğrendik. <chuckles>
<laughs> Peki şimdi son bir soru. Fred'in yokluğunda İsmail Yüksek beklentin nedir?
Doğru. Yani zaten seçenek olmadığından İsmail Yüksek Amrabat'ı kuracağını düşünüyoruz. Ve Fred varken bildiğiniz üzere İsmail Yüksek geçen sezonu 6 numara ön libero gibi oynadı.
Evet.
İsmail Yüksek Fener'e gelmeden önce Bursaspor'da kiralık geçirdiği son sezonda 10 numara bile oynamıştı.
Ve İsmail Yüksek'in yer yer 8 oynadığı maçlarda ileriye doğru baskıya da çıktığını gördük. Ben bugün İsmail Yüksek'ten bir 8 performansı bekliyorum ve farklı bir İsmail, belki golle asistle buluşacak bir İsmail performansı bekliyorum. Çünkü o da arkasında bir ön libero ile oynarken çok rahatlıyor. Zaten dinamik bir oyuncu. Zaten işin defansif yönünü tamamıyla yapan bir oyuncu. Hücum meziyetlerini göstermesi için de İsmail'in maçı geldi. Ekstra motive olacaktır İsmail bu maç.
Son soru. Gerçekten son. Bu kez son. İrfan Can Kahveci'nin yedekte olmasıyla ilgili Ersin Bey'in görüşü nedir demişler. Çünkü İrfan Can Kahveci milli takımda gerçekten çok iyi bir performans sergiliyor. Özellikle Jose Mourinho'nun inşallah takımda da böyle goller atarsın şeklindeki aralarındaki konuşmaya dikkat çekmiş izleyicilerimiz ama İrfan Can Kahveci süre bulamayınca nasıl bu golleri atacak diye bir serzenişi var bir izleyicimizin.
Ya çok net. Öncelikle şunu söyleyeyim. İrfan Can Kahveci'nin acilen sözleşmesini yenilemesi lazım Fenerbahçe'nin. Çok acil. Ya böyle bir yerli oyuncuyu bulmuşsunuz. Geçen sezon prime sezonunu, en iyi sezonunu yaşamış. İşin bu raddeye zaten kalmaması lazım İrfan Can'ın sözleşmesi konusunda. Bu noktada da İrfan Can'dan aldığınız verimin de yedek bırakarak düşürdüğünüz bir noktadasınız. Ha bu arada oyun taktiğiyle alakalıdır. Bambaşka ama ya skor gereken maçlarda da sonradan çok geç giriyor İrfan Can. Ya benim İrfan Can'ı bu kadroda görme yerim bu arada, eğer sağ kanat oynamayacaksa, sağ kanat meziyetine güvenmiyorsan İrfan Can'ın, İrfan Can çok güzel 10 numara da oynar bu kadroda. Sol Maxi, merkez İrfan Can, sağ Tadiç de oynayabilirsin. O da versatil bir oyuncu, farklı meziyetleri olan bir oyuncu ve uzaktan şutu var, asist yeteneği var, oyun görüşü var. Bakın Manchester United maçında çok kötü oynadı İrfan Can. Ona rağmen söylüyorum bunu. Ama bir oyuncudan sürekli sonradan oyunu alıp "Aa beni kurtar, aa maça etki et" demek de çocuğa da haksızlık. Çünkü ya böyle joker bir oyuncu tarihte bir defa geldi Fenerbahçe'ye. O da Semih Şentürk'tü, sürekli girdikten sonra değiştirebilen. Yani İrfan'ın hak ettiğinden fazlasını oynaması gerekiyor ama öncesinde hak ettiği sözleşmeyi alması gerekiyor bence.
Peki Ersin Sezer, ağzına sağlık. Hiç formundan bir şey kaybetmemişsin bu arada.
<laughs>